Evet, bugün traktörümü Iğdır Newholland servisine getirdim. Ee, arka ikili çıkış olan hidrolik çıkışını dörtlü yaptıracağım. Şimdi arkadaşlar çalışmaya başladı. Bakalım işlem nasıl ilerleyecek.
Hani yeni şey getirsene yeni. Yeni yeni getirsen ben onu. İşte kanal. Girebiliyor musun? Yanına girsen girebiliyor musun? Ya bu işte tamam güzel.
Evet, üzerinden çıkarttığımız ikili çıkış, yani tekli çıkış.
Teknik mi çıktı?
Evet, şimdi çiftliğe çevireceğiz.
Ha, Uğurcan. Şey varsa. Hasretim. Ver o yüzünü.
Evet, beynin montajını tamamladık. Şimdi mesnedini takacağız. Hidrolik çıkışlarının montajını yapacağız ve işlemimizin bitmesine çok az kaldı.
Birkaç daha. Güzel.
Akıyor. Bunlar da iyice artık.
Parça montajını tamamladık. Şimdi aynı rengi alması için e, New Holland'ın orijinal boyasıyla şimdi boyayacağız. Fabrikadan dört çıkışlıymış gibi olacak şimdi. Şimdi ilk önce bir ilk katına atalım. Hafif bir pürüzünü alsın boya. Ondan sonra ikinci katında orijinal bir şey olacak. Hı hı.
Dönüyor bana başı öyle servis.
Evet, şimdi çiftli kollarımızı takıyoruz. Daha önceden tek olan yeşil kolumuzu şimdi ikiledik. Mavi ve yeşil oldu. Şimdi kollarımızın montajını yapalım.
Hocam sen mi elliyorsun, ben mi elliyorum?
Tamam, Evet, kollarımız da tamam. Kollarımızı da taktık. Ee, mavi ve yeşil. Şimdi arka soketleri takılıyor. Evet, etiketlerine kadar yapıştırıyoruz. İşimizin orijinal olması için etiketlerine kadar yapıştırıyoruz. Etiketini de yaptık. Ee, çıkışları taktık. Boyasını da yaptık. Farklı bir görüntü oluşturmasın diye boyası da yapıldı. Evet, montajımız tamamlandı. Şimdi yağ kaçağı testine bakacağız. Yağ kaçağı var mı yok mu? Ee, sağlıklı çalışıyor mu? Çalışıyorsa işlemimizi burada sonlandıracağız. Evet, şu anda Coşkun ustamız testini yapıyor.
Bak o kaçağı var mı?
Evet, yağ kaçağı görünmüyor. Ee, olsaydı zaten şimdi dökülmüştü değil mi? Yağ damlamaya başlamıştı.
Evet, hidrolik çıkışlarımızı tamamladık. Şimdi üst çekimizi de takacağız yerine ve traktörümüz uçuşa hazır.
Ha, siz bunu nereden getirdiniz? Tam bir göbekle kalın oluyor ya. Hayvan kolu var.
Evet, traktörümüzün arka hidrolik çıkışlarının montajını tamamladık. Üst çekisini yerine taktık. Iğdır Newholland bayisine ve servisine ve çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. İşlemimiz burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.